Şimdi arkadaşlar timsahlı pasta.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Ayberk ve Eylül'le kinetik kumla oynuyoruz.
Bu kutunun içinde ne vardı sence arkadaşlar?
Ne var peki?
Hop, bıçak çıktı. Peki bunun içinde ne vardı?
Arkadaşlar
Bıçakları öğrenelim. Kes kes kes. Bu çıktı. Bunun içinde ne vardı?
Onun içinde de mi bir şey var daha?
Evet.
Allah Allah.
Ne vardı sence arkadaşlar?
Bilmem.
Bu kum var. Bu kumun içinde ne var?
Onun içinde de mi bir şey var?
Evet.
Çiçekli kalıbımız.
şimdi arkadaşlar sizinle birlikte pasta
Eylül sen ne yapıyorsun?
Al hazırdan kum.
yapıyoruz. Şu şekilde dolduralım. O arada abimi gösterebilirsin anneciğim. Yani ben şunları hazırlarken.
Hadi bakalım doldurduğuna da bakalım.
İyice şöyle dümdüz yapalım arkadaşlar. Güzel dursun.
Hı.
Çeviriyoruz. Şimdi birazcık böyle durması için. Şimdi biz bunu yapacağız. Nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Neyse sonra yapalım. İlk biraz abim göstereyim. Tamam, pişti pasta.
Yap bakalım.
Şimdi arkadaşlar.
Şunları da kullansanıza bak. Şöyle alıp içine bastırıp da.
Yok yok.
Hadi.
Arkadaşlar.
Olmaz onlar.
Olur ya.
Şimdi
Ben onları şimdi kullanacağım.
Ayberk ve Eylül okuldan geldiler.
Yok.
Daha doğrusu Kur'an kursundan bugün. Şimdi de kinetik kumla oynuyoruz.
şöyle bastırıyoruz ilk.
Hop. Bir kale şekli yaptım ben de.
Arkadaşlar şöyle bastırıyoruz bakın. İşte şöyle bastırdık. Şöyle efratını güzelce alıyoruz. Hiçbir tane kalmıyor. Şöyle düşüyor üstüne yavaşça. Sonra efratını şunlarla kaplayacağız.
Hı.
Kumumuzu alalım. Evet arkadaşlar, biz Kur'an kursundan geliyoruz. Kur'an okuyoruz. Evet arkadaşlar, işte bu şekilde. Atlayalım. Evet. Şöyle doldurdum arkadaşlar.
Doldur kurabiye kalıplarını, hadi bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Merak ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Nene sen bunu izlersen eve gelince like atmayı unutma.
Bak. Evet, anneannesine söylüyor bunu.
Dayı sen de izle.
Anneannesi hemen videolarını izlediği için.
Sen de izleyebilirsin dayı. Sana da diyorum yani. Çevirelim şimdi.
Hop. Oo, çok güzel.
Şöyle yavaş alalım, koyalım.
Akşam da parka gideriz, bir park videosu çekeriz, olur mu?
Evet arkadaşlar, bu
Evet. İzlemeyi unutmayın yani. Like da atabilirsiniz istediğiniz zaman.
Oo, pastanın üstüne bak, kurabiye kalıbından çıkanları getirdi. Çok güzel duruyor değil mi?
Uf, bozuldu da neyse. Şöyle.
Bazıları sağlam çıkmıyor.
Evet olabilir. Sen ne yaptın?
Yine bir kutu açılış pastası yaptım. Bunun içinde sende ne vardı?
Kum var.
Bunun.
Onun içinde de kesin yine o pembe şey var.
Evet. Peki bunun?
Bilemiyorum.
Kum. Bunun içinde?
Kırmızı bir şey var. Görüyorum kenardan. Buradan.
Ha. Peki nedir?
Aç da görelim bakalım neymiş.
Bitti arkadaşlar pastamız.
Bakın.
Şimdi üstüne şöyle serp.
Bakayım. Oo.
İşte bu şekilde hafifçe serpebiliriz. Şimdi bozuyoruz bunu. Kare pasta yapacağız. Alabilir miyim? Hayır. Abi çek abimi. Neyse arkadaşlar. Evet. Bu şekilde dolduruyoruz. Bakın arkadaşlar böyle direkt koymayın. Şöyle serpin de daha güzel olur. Ve böyle daha ıslak pasta olur. Biz ıslak pasta yapıyoruz hatırlıyorsanız. İşte şimdi anneciğim biraz bu buzdolabında beklemesi gerekiyor. Abim çek o arada. Tamam. O arada arkadaşlar biz o
Evet, şimdi burada bitiriyoruz videomuzu. Eğer izlenme sayılarımız ve beğeni sayılarımız artarsa daha uzun videolar çekebiliriz değil mi çocuklar?
bekle anne, pastayı yapayım. Anne bekle şunu çek yapayım da.
Tamam.
Pastamı.
Bunun içinde sence ne var?
Bilmem ne var.
Kalıbı değiştireyim mi? Bunun içinde ne var? Bu var.
Evet arkadaşlar pasta yapılışıyla bitiriyoruz.
Evet, çok güzel oldu değil mi?